Selam dostlar, bugün büyük gün. Galatasaray Fenerbahçe. Normalde bu maçta skoru tahmin ederdim veya kimin kazanıp kimin kaybedeceğini tahmin ederdim. Ama çok önemli bir detay var. Osimhen oynayacak mı? Oynamayacak. Çünkü hem skorunu hem maçın kaderini değiştirecek tek bir isim var. Victor Osimhen. Okan Buruk'un planlarını, Tedesco'nun planlarını, bütün diğer oyuncuların akışını, her şeyi kökten değiştirecek bir adam. Oynayıp oynamayacağı hakkında bir sürü veri var elimde. Ve size soruyu yüzde doksan doğruluk payıyla cevaplayacağım. Ama öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. E, hadi geçelim. Elimizdeki objektif verilere bakalım ve spekülasyonları bir kenara bırakalım. Victor Osimhen milli takım dönüşünde yaşadığı sakatlık nedeniyle son iki resmi maçta forma giyemedi. Ancak son kırk sekiz saatteki haberler net. Osimhen takım arkadaşlarıyla birlikte antrenmanlara katıldı. Kulüp başkanı da oyuncunun kadroda olmasını beklediğini açıkladı. Bu ne anlama geliyor peki? Birincisi fiziksel iyileşmesinin tamamlanmış olması. Bir oyuncunun takımla tam antrenmana çıkması sakatlığın akut evresinin bittiği ve kasın yırtık ya da zorlanma bölgesinin iyileştiği anlamına gelir. Aksi takdirde nüksetme riski çok yüksektir ve hiçbir sağlık ekibinin göze alamayacağı bir durumdur. Ne anlattığımı ben de bilmiyorum. Biraz elimdeki verilerle bir şeyler söyledim. İkincisi maç kondisyonu eksikliği. Ancak burada büyük bir ama var. Üst düzey bir derbi maçı sıradan bir lig maçı değildir. Osimhen'in son resmi maçı üzerinden yaklaşık iki hafta geçti ve bu süre zarfında sadece bireysel ve özel programlarla çalıştı. Takımla yapılan bu son antrenmanlar maç ritmini ve doksan dakikalık derbi kondisyonunu tam olarak yerine koymaya yetmez. Dolayısıyla soru fiziksel olarak oynayabilir mi değil, taktiksel olarak risk alınır mı sorusudur. İşte burası teknik direktör Okan Buruk'un en zor kararı vermek zorunda olduğu yerdir. Okan Buruk'un önünde duran bu ikilemi dört farklı senaryo üzerinden analiz edelim. Her bir senaryo maçın akışını ve takımın geleceğini doğrudan etkileyecektir. Birinci senaryo. Rakip savunmayı şaşırtır ve maç başında Osimhen'in hızı ve fizik gücüyle erken gol arar. Ödülü hızlı bir golle derbide moral üstünlüğünü ele geçirmek ve rakip savunmanın dengesini bozmak. Riski ise Osimhen'in maçın temposuna tam adapte olamaması ve yirmi otuz dakika içerisinde kasının tekrar zorlanması sonucu oyundan çıkmak zorunda kalması. Bu hem bir oyuncu değişikliği hakkını erken kaybetmek hem de ligin geri kalanı için oyuncuyu riske atmak demektir. İkinci senaryo. Osimhen'i bir saat kadar sahada tutmak ve ardından Icardi ya da alternatif bir oyuncuyla değiştirmek. Ödülü en önemli yıldızdan azami verim almak ve yorgunluk sakatlık riski artmadan onu kenara almak. Riski ise rakibin Osimhen'e özel bir markajla etkisiz hale getirmesi ve bu sürenin oyuncunun sakatlığına rağmen boşa gitmesi. Üçüncü senaryo ve benim en sevdiklerimden. Maça tam fit bir Icardi alternatifiyle başlamak. Oyunun altmış yetmişinci dakikaları arasında rakip savunma yorulmuş ve odak noktası değişmişken Osimhen'i oyuna sürmek. Ödülü Osimhen'i en yıpratıcı olduğu anda kullanmak. Bu oyunun psikolojisini tamamen Galatasaray lehine çevirecek bir hamledir. Aynı zamanda oyuncunun sakatlık riskini minimize eder. Riski ise ilk altmış dakika geriye düşülmesi ve Osimhen'in oyuna girmesinin skoru çevirmek için çok geç kalması. Dördüncü senaryo ise oyuncuyu tamamen korumaya almak ve bir hafta daha dinlendirip sonraki maçlara tam hazırlamak. Oyuncu sağlığını yüzde yüz garanti altına alır. Ancak taraftarların moralinin düşmesini ve takımın en büyük hücum kozundan yoksun kalması nedeniyle hücum gücünün düşmesini sağlar.
Bence büyük derbilerde teknik direktörler kazanma ihtimalini maksimize eden ancak kaybetme maliyetini minimize eden kararlar alırlar. Bu durumda da dediğim gibi üçüncü senaryoyu oynamaları en muhtemel olandır. Yani Osimhen sadece sahada olmasıyla bile rakibi yoran bir tehdit olduğu için yorgun bir savunmaya karşı atılacak bir koz maçın en büyük taktiksel silahı olacaktır. Osimhenin oynama şekli sadece Galatasaray'ın hücumuna değil Fenerbahçe'nin savunma kurgusunu da kökünden değiştirecektir. Eğer Okan Buruk risk alıp Osimhen'i ilk on bire koyarsa Galatasaray'ın ana hücum planı belli olur. Hızlı geçişler ve savunma arkasına koşular. Top Torreira'dan hızlıca Kerem'e, Tete'ye veya Ziyech hattına aktarılır ve Osimhen Fenerbahçe stoperlerinin arasına dikey koşular atar. Fenerbahçe savunması Osimhen'in hız tehdidi nedeniyle otomatik olarak geriye çekilmek zorunda kalır. Bu geri çekilme orta sahadaki boşluğu artırır ve Mertens, Ziyech gibi on numaralar için daha fazla yaratıcı alan açar. Topun daha çok kanatlara yayıldığı daha dikey bir futbol izleriz. En büyük tehlikesi ise savunma hattının arkasına atılan ani uzun paslar ve Osimhen'in birebir de yarattığı bitiricilik. Eğer Osimhen yedekten gelirse, beklendiği gibi yedek başlarsa ilk altmış dakikada muhtemelen Icardi alternatif bir santrafor pivot görevi olarak topu tutar ve set hücumlarında etkili olmaya çalışır. İlk altmış dakika Galatasaray daha sabırlı, pas trafiğine dayalı bir set oyunu dener. Icardi duran toplarda ve ceza sahası içindeki top dağılımında etkili olur. Oyunun son bölümüne girerken Fenerbahçe orta sahası ve stoperleri fiziksel olarak yorulmuş olur. Osimhen'in oyuna girmesi yeni bir doksan dakika başlamışçasına bir etki yaratır. Fiziksel üstünlük, taze bacaklarıyla hem baskıyı artırır hem de yorgun stoperlere karşı inanılmaz bir depar avantajı yakalar. Bir anda Fenerbahçe'nin savunma hattı geriye çekilme refleksi nedeniyle on metre daha geriye basar. Psikolojik olarak Osimhen'in yedeğe gelmesi, rakip teknik heyet ve oyuncular üzerinde maç çeviren adam psikolojisi yaratarak moral bozucu bir etki yaratır. Sonuç, Osimhen'in varlığı ister ilk on birde ister yedekte olsun Fenerbahçe'nin savunma stratejisini baştan sona değiştirmeye zorlar. Hatta Fenerbahçe teknik heyeti onun muhtemel varlığına karşı özel bir Osimhen'e karşı sigorta planı bile hazırlamış olmalıdır. Peki tüm bu analizler ışığında Osimhen'in derbide oynama ihtimali için kişisel tahminim nedir? İlk on birde başlama ihtimali yüzde otuz civarında. Yüksek sakatlık nüksetme riski ve doksan dakika kondisyonunun belirsizliği. Okan Buruk ligin kaderini belirleyecek bir oyuncuyu bu kadar erken risk etmek istemeyecektir. Yedekten gelme ihtimali yüzde altmış beş civarı. Çünkü en akıllı ve taktiksel olarak en güçlü hamle. Maçın gidişatına göre hamle yapma lüksü sağlar ve oyuncunun sağlığını korur. Aynı zamanda maçın son otuz dakikasında en büyük kozu kullanma şansını verir. Kadroda olmasına rağmen hiç oynamama ihtimali yüzde beş civarı. Sadece skor çok erken belirlenirse ya da maçın gidişatı beklenenin çok ötesinde sakin ilerlerse bu gerçekleşir. Ancak derbi atmosferinde bu ihtimal sıfıra yakın. Victor Osimhen'in kadroda olması kesin olarak bekleniyor. Ancak Okan Buruk tecrübesiyle mantıklı risk yönetimi yapacak ve Osimhen'i oyunun kilit anına saklayacaktır. Bence Osimhen derbiye yedek başlayacak. Skora bağlı olarak altmışıncı dakika sonrasında oyuna dahil olacak. Eğer ilk yarı sıfır sıfır veya Galatasaray bir sıfır önde biterse hoca onu maç ritmi kazanması için daha erken bile oyuna alabilir. Ancak temel plan yorgun Fenerbahçe savunmasına karşı bir darbe vurmak üzerine kurulacaktır.
Bu bir yıldız oyuncunun sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda varlığıyla bile maçı nasıl domine edebileceğine en güzel örneği olacaktır. Fenerbahçe sahadaki on bire hazırlanmak zorunda olduğu kadar kenardaki Osimhen'e de hazırlanmak zorundadır. Peki sizce nasıl olur dostlar? Osimhen gerçekten altmışıncı dakika sonrasında mı girer? İlk on birde mi başlar? Hiç oynamaz mı? Eğer Okan Buruk çok risk almak isterse ilk on bire sokar. Eğer çok geri çıkmak isterse oynatmaz. Bence tam kararında yarısından sonra sokacaktır. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum dostlar. Yorumlarda buluşabiliriz sizlerle birlikte. Kendinize çok iyi bakın. Maçtan sonra görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı da unutmayın ha.